Eğitim bir ihtiyaçtır. Bu ihtiyacı bize Metin Bey anlatacak. Eğitim neden ihtiyaçtır hocam?
İnsanoğlunun doğduğu günden bu yana, hatta anne karnında bile bazen eğitim verildiği noktasında annenin sesinin duyulduğunu biliyoruz. İnsanın hayatının kolaylaştırıl-, kolaylaştırılabilmesi adına ve e, hayatta karşısına çıkacak problemlere uygun çözümler üretmek, nitelikli, kaliteli insan yetiştirmek zorunluluğu hasıl olduğundan dolayı eğitim her zaman için bir ihtiyaçtır.
Siz zaten e, bir eğitmensiniz, değil mi hocam?
Evet.
Bu kurumda neler yapıyorsunuz?
E, bu kurumda öğrencilerimizi K P S S kurslarına hazırlıyoruz. Yine e, dil konusunda, yabancı dil konusunda e, ihtiyaç duyan kursiyerlerimize her türlü yabancı yılda, yabancı dil desteği ve e, K P S S, yani kısaca K P S S dediğimiz kamu personeli seçme sınavına kursiyerlerimizi etkin bir şekilde hazırlıyoruz. E, teorik dersler, uygulamalı derslerimiz, yine video derslerimiz olmak üzere öğrencilerimizin ihtiyaç duydukları her konuda onlara yardımcı olmanın mücadelesi içerisinde bulunuyoruz.
Eğitim kadromuza gelmek istiyorum hocam. Burada kaç dersliğimiz var? Kaç öğretmenimiz var?
Burada on beş tane dersliğimiz var. Öğretmen sayımız on on dört civarı bir öğretmenimiz var. Ee, öğretmen arkadaşlarımız hepsi alanında profesyonel, e, işinin uzmanı, ehil arkadaşlardan oluşmakta. Ee, kendilerinden de e, uzun yıllardır yararlandığımız öğretmen arkadaşlarımız, hepsine huzurlarınızda da burada teşekkür ediyorum katkılarından dolayı.
Dersleriniz interaktif de olabiliyor. Uzaktan eğitim de yapabiliyorsunuz. Biraz bunu açalım mı hocam?
Uzaktan eğitim video derslerimiz var. Ee, kurumumuza kayıt yaptıran her öğrencinin e, şifre veriyoruz. K on iki sistemi dediğimiz bu sistem üzerinden de e, video dersleri açılıyor. E, evinde internet bağlantısı ve bilgisayarı olan her kursiyerimiz e, bu hizmetten de aktif şekilde faydalanıyor. Bazen e, canlı video derslerimiz de olabiliyor. E, bunları kendilerine duyurduğumuz takdirde video ders, canlı video derslerine de aktif şekilde katılma şansları oluyor.
Çok teşekkür ediyorum size Metin Bey bu bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Show Life devam ediyor.